Oyun Yıldızı'na herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölümle daha birlikteyiz. Şu arkadaştı. Hemen bunu bir oluşturalım. Şöyle bir şey yapıyoruz. Burada arkadaşlar bulmaca demiştim ya. Hatta hatırlarsanız açmıştık, göstermiştim ben size onu. Şimdi burada 2 enerjilik bir maliyeti vardı. Devam ediyorum. Şöyleydi. Devam ediyorum. Bunların hangisinde şey vardı? Valla burayı hatırlamıyorum ya. Bir tanesi nişan, bir tanesi saatti de. Hangisi nişan, hangisi saatti? Bence bu böyleydi ya. Şöyle olması lazım. Bir şey değiştirmeyeceğim. Bir şey değiştirmeyeceğim. Onayla. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. Burada arkadaşlar kendimiz kart oluşturabiliyoruz ama yani o belli bir denge sağlamış. Puan falan vermiş. Bir işe yaradığı yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi oyun sahasından bir kalkalım. Şu dediğim kart bakalım. 1, 1, 2. Yapmışız arkadaşlar. Biz bu kartı yaptık ama. Evet, nişan saat 2. Şu an bulmaca niye aktif değil? Çünkü bitirdik diye mi acaba? Olabilir. Veya diğer bulmacayı yaptıktan sonra mı aktif olacak? Şu fotoğraf çekme mevzusu var ya. Sorun değil arkadaşlar. Yani mevzu buydu. Şu anki kart yapmamızın nedeni burasıydı. Devam ediyorum hızlıca. Tekrar şöyle bir şey yapalım. Takas zamanı. Ona gittim, feda ettim. Şimdi şey kalmadı tabii. Yine saçma sapan bir şey oldu. Al abi bunu al. Zaten beğenmemiştim. Sonra al, bundan nefret ediyorum. Yine biz kart falan denk gelince arkadaşlar bir tane gereksiz kart ekleyelim. Yoksa bu var ya canımızı sıkacak. Hemen hızlıca çıkalım. Şunu aktifleştirelim. Sonra sağdan gidelim. Şurada bir adam var. 2 dakika şunu alalım. Önce. Sonra hemen şu pille şunu alalım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yana kayıyor ya. Sinir ediyor beni. Saçma sapan kartımız.
Adam enerji geldi. Adam hepsine birden saldırıyor. Sen gel şöyle. Sen de şöyle gel. Devam et. Ouroboros gelmedin daha. Sen şöyle gel. 3 vuracaksın. Sıkıntı yok. Zaten şu saatten sonra çok paraya da aslında dikkat etmeye de gerek yok yani. Yine bir tane geldi. Dıkşın case'i. İsimler ama güzel ya. Bayağı sağlam gönderiyor ama. Adamlar bayağı güçlü. Evet, yine bizim abimizi oyunun sonuna bıraktı. Hemen şuradan birini indirelim. Sen gel şöyle ve oyunu bitir. Evet, burayı da hallettik arkadaşlar. Bir tane kart alayım. Destede dursun. Şu neydi? Tamam, sen gel bakalım. Hemen şunu da aktifleştirelim. Devam ediyoruz. Bir soldan gidelim. Şunları aktif mi? Bunlar aktif. Sağ taraf aktif değil sadece. Şimdi burayı aktifleştirelim. Diyor ki şu an hepimiz aktifiz. Geri dönemezsin diyor. Boss'la kapışman lazım diyor. O yüzden düz devam edelim. Bu arkadaşla kapıştım. Tamam, buraya baktık zaten. Evet, sonra çıkıyoruz yukarı. Aynen, şimdi boss'la kapışacağız arkadaşlar. Sana kart vereceğim. Ama tabii ne zaman kapışacağız? Yani yine işe yaramayan kartlar. Al bunu al bari, ne yapayım? Formalite icabı takas ediyoruz. Evet, bunu da hallettik. Daha kart geliştirmeye falan vakit ayırmayacağım arkadaşlar. Direkt boss'la şu an dövüşemiyoruz. Bakayım. Şu an bir şey yapamıyorum. Yani önce bir dövüşlerimizi yapmamız lazım. Sonra aktifleşecek. Hızlıca yapalım. İyi, bizim o robot erkenden geldi. İyi oldu.
Vur abi vur. Hiç sorun değil. Sen vur istediğin kadar. Enerjimiz kaç? Enerji şu an yetmez. O yüzden sen şunu bir indir bakayım. Sana gerek yok. Balıkçı seni de alamıyorum. Devam et. Tamamdır. Şimdi bu el o robotla olayı bitirebiliyor muyum? Bitiremiyorum. Sen bir vuruyorsun. Rakip de bitiyor. Neyse tamam hadi bitsin. Daha parayla falan uğraşmak istemiyorum. Bir el daha beklesek biliyorsunuz arkadaşlar. Yapabiliyorduk bir şeyler. Şuna hemen özellik ver. Nişan alma, rakibi zayıflatma olsun. Tamamdır. Şuradan içeri girelim hızlıca. Şuradan içeri girelim. Arkadaşlar şu güç yeri var ya, yine hemen onu devre dışı bırakmam lazım. Yine ses rahatsız edecek. Kusura bakmayın. Hemen şöyle devam edeyim. Vakit kaybetmeden. Hızlıca o bizim o robot geldiği zaman oyunu bitireceğim. Şöyle. Buradan kuleyi falan aktif hale getirebiliyor muyuz? Sen de onu indir. Başka bir şey yok. Devam et. Güzel. Sıkıntı yok. İstediğin gibi saldır. Birazdan işim bitiyor. Ondan sonra balıkçı sen de şuraya geç. Devam et. Devam edelim. Sonra seni hemen öldürelim. Sen şunun yerine gel bakalım. Sen gel. Yetti. Bir tane kullandık, bir tane çektik ya. Tamam, şimdi bitiyor arkadaşlar. Tamam, güle güle. Vallahi kafa şişirdin ya. Hemen sen gel.
Yine bir tane hurda diyor. Al sana hurda. Yine arkadaşlar benden kart oluşturmamı istiyor. Burada da taktik hemen şunu yapacağım. 2 olsun. Enerjisi 2 enerji olsun. Saldırı savunması 1'e 1 olsun. Hatta 1'e 2 diyebilirim. Şurada da arkadaşlar ölümsüzlüğü vereceğim. Eksi 1 oldu. Hasarını bir tane daha mı düşürsem? Tamam, şu şekilde arkadaşlar 3 maliyette şu şekilde bir kart yaptım. Bunu geliştiririz. Devam et, devam et, devam et. Tamam, isimle falan uğraşmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane kart oluşturduk. Biz şimdi bu kartı istersek geliştiririz ama daha bir anlamı yok yani. Şimdi kapışacağız.
This card is OP.
Yani nerede OP? Daha iyi kartlarımız var. Evet. Burayı da açtık. Şimdi soldan gidiyoruz. Bu sefer sol taraftan devam ediyoruz. Kilidimizi açıyoruz arkadaşlar. Ya şurada da bir bulmaca bir şey vardı ya. Orayı hatırlayamadım. Şimdi bakmıştım internetten de. Evet, bu arkadaşlar şimdi kapışıyoruz. Valla bence bu bir önceki kadar zor değildi diye hatırlıyorum. Böyle arkadaşlar tuhaf tuhaf kartlar veriyor, bir şeyler yapıyor. Elimizdeki kartta mı değiştiriyordu, bize de mi kart veriyordu? Bir mevzuları vardı bunun. Sıkıntı yok. İstediğin gibi kapışabiliriz. Adam Türkçe isim koymuş ya. Özgür Kuzey yazıyor. İyi, elime bir tane kart verdi. Çok da kötü değil. İş yapar. Devam edin. Tamam, birinci tur bitti.
Ya sürekli niye kart yaptırıyorsun bana? Aynı kartı yapacağım işte. Ya bu sefer biraz daha güçlü yapmaya izin veriyor. Diken olursun. Uçma. Şu olsun. Pil olur. Pil olsun ya. Hadi. Hiçbir şeyle değiştirmiyorum. Hadi yine göstermiş olayım arkadaşlar ne var ne yok. Eller havaya. Şöyle bir şey olsun. Şu. İsimleri de değiştirebiliyoruz da çok bir şey yok orada. Seçenek yok. Şöyle bir kart aldık arkadaşlar. Hadi ver. Bekletiyor arkadaşlar kendisi. Beyimiz bekletiyor. Evet, kartı da verdi. Tamamdır. Sıkıntı yok. Arabası koyuyorum. Şunu koyuyorum. Aa, oyun bitemiyor. Çünkü köstebek var karşımda. Ya yapma bunu ya, bunu yap. <laughs> Gel abi gel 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 gel. Benim hatam. Ya bu kadar şey baştan oynama ya. Son boss'ta var ya. Sen dedim her türlü dedim ya adamlar en fazla 5 vurur dedim. Kaç vuracak dedim biliyor musunuz? Şu köşede saldıranlara bakmadım bile. Ve adam öldürecek kadar vurdu. 5 değil pardon 4 vurur dedim en fazla. Adam öldürecek kadar vurdu ya. Olaya bakar mısın? Hadi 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 hadi. Tamam. Arkadaşlar hızlı geçiyorum. Aynı şeyler. Yine elimize bir tane kart verdi. Ondan sonra ben yine tabii ki şöyle oyuna kart ekliyorum. Ve hızlıca devam ediyorum.
Sıkıntı yok. İstediğin gibi gelebilirsin. Böyle sen kendi kendine yanlış kartı tıkladım. Desteden alacağım yere. Biliyorsunuz nasıl bir şey yapacağımızı. Hadi yine aynı kart olsun. Hadi ismi de vallahi rastgele salladım. Yine bekletiyor arkadaşlar. <laughs> İnternet çeksin diye bekliyormuş. Tamam, şimdi seninle ilgileneceğim ben. Artık ciddi, daha ciddi oynuyoruz. Şimdi senin olayın ne? Gel. Gel sen. Sen de şöyle gel abi. Tamam mı? Sen de şöyle gel. Hadi bakalım. Sen de şuraya gel abi. Bitir oyunu. Biraz fazla uzadı bu oyun. Bu kadar. Bence de bu kadar yeter. Evet, dördüncü de açıldı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tam burada bırakalım. Çünkü niye derseniz bundan sonra artık final kısmı geldi. Bir sürü şey gösterecek. Yani en az bir bölümlük daha süresi var arkadaşlar. O yüzden burada ara verelim. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.